Her yazarın hayalidir bir gün Nobel Edebiyat Ödülünü kazanmak. İşte bugün o hayale ulaşan bir isimle konuşacağız. iki bin yirmi bir Nobel Edebiyat Ödülü sahibi Abdulrazak Gurnah'la. Nobel ödüllü yazarın Afrika'nın doğusunda küçük bir adada başlayan, mülteci bir ailenin çocuğu olarak gittiği İngiltere'de devam eden ve Nobel'e uzanan hikayesini dinleyeceğiz. Sayın Profesör Gurnah, öncelikle yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Benim için bir zevk.
Nobel Edebiyat Ödülünü kazanmayı bekliyor muydunuz? Kazanan olduğunuzu ilk duyduğunuzda tepkiniz ne oldu?
Elbette kazanmayı beklemiyordum. Bunun bir tarifi yok aslında. Oturup Nobel ödülünü bana verirler mi diye düşünmüyorsunuz. Çok sıra dışı bir şey. Ama elbette seçildiğim için çok memnunum.
Eminim öyledir. Şöyle bir şey duyduk, doğru mudur acaba? Arkadaşlarınız sizi arayıp Nobel Edebiyat Ödülünü kazandığınızı söylediğinde onlara inanmamışsınız.
Aslında arkadaşlarım değildi. İsveç Kraliyet Bilimler Akademisi'nden aradılar ve ödülü benim kazandığımı söylediler. O an şaka mı yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, neyin peşindesiniz gibi şeyler söyledim.
Emin değilim haberiniz var mı ama ödülü kazandığınızda ve sizin adınız açıklandığında Türkiye'de bazı kesimler sizi aktör Morgan Freeman'la karıştırdı.
Yo, <laughs> bilmiyordum. Onların güzelliği. Çok ünlü bir adam elbette.
Peki nasıl bir his? Yani biz her gün bir Nobel ödüllü isimle konuşmuyoruz. Ödül sahibi olmak nasıl bir şey?
Muhteşem, harika bir duygu. İlk duyduğunuzda bu karşı konulamaz duyguları hissediyorsunuz. Çünkü gerçekten çok büyük bir ödül. Dünya üzerindeki herkesin bildiği bir ödül. Hatta ben çocukken bu ödülü Hemingway kazanmıştı.
People everywhere in the world know about it.
O zaman okula giden bir çocuktum.
Um, even as a child, I remember, I think that was the year that Ernest Hemingway I was a schoolboy.
Muhteşem olmalı diye düşünmüştüm. Bunun tabii dünyaya ilan edilmesi de muazzam bir şey.
Wow, how that must be fantastic to suddenly be
Örneğin çok fazla insan, bazılarını tanıyorum, bazılarını tanımıyorum, bu duyguyu yaşıyor sizinle.
explain it for different because it's also a prize geography
Çünkü bu aynı zamanda benim ülkem için de bir ödül. Afrika'daki insanlar için bir ödül.
because
Okuyucular ve edebiyat severler için bir ödül.
prize readers, literature, for everything. You know, so a lot of people, I
Dolayısıyla pek çok insan bu mutluluğa ortak oluyor.
this thing
Bunu sizinle paylaşıyor. Bu boyutu da muhteşem.
moral one.
Afrika'dan bahsettiniz. Siz aslında köken olarak Zanzibarlısınız. Nobel Komitesi sizi kültürler ve kıtalar arasında sömürgeciliğin etkilerini ve sığınmacıların kaderini ödünsüz ve merhametle ele almanız sebebiyle ödüle layık gördü. Gerekçesini de böyle açıkladı. Bu sizin yazım tarzınızdaki sihir midir? Yoksa ya da siz kendi tarzınızı nasıl tanımlarsınız?
Okuyuculara karşı gelemezsiniz. Onlar senin çalışmalarından benim okuduğum bu der. Özellikle okuyucu İsveç Akademisi ise. <laughs> Söyledikleri tamamen doğru.
But I suppose I, I would want to also say too,
Ama ben onların açıklamalarında ifade etmediği başka birkaç şey de eklemek isterim.
that is certainly correct, what but there are too that uh,
Ben gerçekten insanların hayatlarına, acıyla nasıl mücadele ettiğine ve onların şefkatine, nezaketine derinlemesine ilgi duyarım.
statement. Readers, I might be that I how uh, uh,
Yazabildiğim kadar iyi ve güzel yazabilmekle ilgiliyim.
pain, trauma, how, how to that we got also want to be informed, challenged to some extent, but also to be informed and pleasure of writing that activity also engage.
Yazmak başlı başına haz veriyor. Sadece öğretmek için değil. Bu yüzden aslında edebiyatla ilgiliyiz. Edebiyat bu yüzden var. Bilgilenmek ve biraz meydan okumayla ilgili. Bu ikisi benim için önemli.
So that too is very important to me.
Şunu biliyoruz ki Nobel ödülleri tek bir romana verilmiyor. Aslında bir yazarın tüm hayatı boyunca yaptığı çalışmaların toplamına veriliyor. Romanlarınızın Türkçe'ye çevrildiğini de biliyoruz ve Türkiye'de de okuyucularınız var. Merak ediyorum, bir romanı yazmanın en zor tarafı nedir? İlk sayfası mı, son sayfası mı?
<laughs> Every single page.
Her bir sayfası.
<laughs>
<laughs> Eminim.
İlk sayfasından son sayfasına kadar.
From first to last. But the, the, there is also great pleasure in it, you know, because it's not just work.
Bu sadece bir iş değil.
There's great pleasure in finding ways to deliver the things and
İlgilendiğiniz şeyleri aktarmanın yollarını bulmak zaten haz veren bir şey. Yazmak müthiş haz veren eğlenceli bir şey.
fully engaged. Wonderful stuff.
Biraz sizin kişisel hikayenizi de duymak istiyorum. Zanzibar'dan sonra İngiltere'ye gittiniz. Biliyoruz ki o dönem ülkenizde bir devrim vardı. Ülkeden ayrılmaya ve İngiltere'ye gitmeye nasıl karar verdiniz? Bir mülteci olarak gittiniz ama daha sonra adım adım hedeflerinize doğru yürüdüğünüzü de görüyoruz ve Nobel'e uzandınız. Hikayenizi biraz anlatabilir misiniz?
Yeah, well, I came here, my brother and I came together.
İngiltere'ye abimle birlikte geldik.
Uh, I was eighteen years old, he was nineteen years old or so.
Ben o zaman on sekiz yaşındaydım, o da on dokuzundaydı.
Uh, and we tried to, to uh, the idea of uh, leaving primarily to continue studying.
Aslında Zanzibar'dan öncelikli olarak ayrılma sebebimiz eğitimimize devam edebilmekti.
Um, so we studied for a couple of years, we ran out.
Dolayısıyla birkaç yıl okuyabildik, sonra paramız bitti.
Uh, to study in circumstances of
O dönem o zorlu koşullarda okumak zordu. Ardından ikimiz de çalışmaya başladık.
study, uh, because in, in those days, after so many years, could
Ben üç yıl bir hastanede çalıştım. O günlerde, daha sonra bu durum çok değişti, ülkede belirli bir süre çalıştıktan sonra okullardan burs alabiliyordunuz.
change a lot. Uh, if you were working for a certain number of years, scholarship to the state.
Ancak ondan sonra eğitimime devam edebildim.
So I was able to continue my studies, and so I did.
Sonra çalıştım, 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 yazdım, yazdım, yazdım.
And then just went on, studied, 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 writing, writing, writing,
Yazma duygusu, edebiyat duygusu nasıl geldi size? Yani nasıl yazmaya karar verdiniz? Örneğin çocukken hayaliniz miydi?
Aslında değildi. Okulda bazı komik şeyler yazardım ama hiçbir zaman yazmayı bir kariyer olarak düşünmedim.
Kariyer hedefiniz neydi?
Gençken mi?
Evet.
Bilmem. Çok fazla seçenek vardı. Ama küçük bir yerde yaşadığınızda büyük şeyler düşünemiyorsunuz. Mesela öğretmen mi olacağım, mühendis mi olacağım gibi küçük şeyler düşünüyorsunuz. Ama benim zamanımda insanların daha çok değer verdiği şey öğrenmek ve eğitim görmekti. Ailemiz açısından da önemli olan buydu. Çünkü onların çoğunda olmayan bir şeydi bu. Bu yüzden onlarda eğitim almak gibi ideolojik inanç vardı. O eğitimi aldıktan sonra zaten herhangi birini seçebilirsin fikri vardı. Dolayısıyla kariyerimizle ilgili şeyler düşünmüyorduk. Kendimizi tamamlama, öğrenme, faydalı bir vatandaş olma fikri vardı. Dolayısıyla avukat mı ya da ne olacaksın gibi fikirler yoktu. Hepimiz çok toyduk.
Biraz daha derine ve içeriye girelim. Romanlarınızda çoğunlukla sosyal ve insani meselelere değiniyorsunuz. Özellikle de savaş ve kriz bölgelerindeki bireylerin hayatlarına odaklanıyorsunuz. Çoğunlukla ve temel olarak Afrika'daki bu süreçleri aktarıyorsunuz. Ama bugünlerde de biliyoruz ki Birleşmiş Milletler raporları da bunu söylüyor. Çatışma bölgelerinin ve savaşların artmasıyla birlikte mülteci akınları da artıyor. Eminim bir yazar olarak bu gelişmeleri takip ediyorsunuzdur. Bu süreç dünyayı nasıl etkileyecek sizce? Umutlu musunuz? Karamsar mısınız? Tüm bu olanlar sizin kaleminizi nasıl etkiliyor?
Ben genelde kötümserim, karamsarım. Sadece bu son yaşanan olaylardan değil, genel olarak böyleyim. <laughs> Çünkü etrafımızda çok fazla zulüm görüyoruz. Ama diğer taraftan küçük de olsa diğer insanlara dönük nezaketi de görüyoruz. Benim umudum bu nezaketin büyümeye devam etmesi. Bu yeni bir şey değil aslında. İnsan olmanın, doğamızın, uygarlığın bir parçası. Ama bazen biraz daha fazla zulmü, bazen de nezaketi görüyoruz. Bazen garip şeyler de oluyor. Bir tarafta Suriyeli mülteciler konusunda Angela Merkel'in adımlarını görüyorsunuz. Ama buna mukabil Trump'ın Meksika sınırına örmeye çalıştığı duvarı da görüyorsunuz. İçinde yaşadığımız dünya bu maalesef. Nezaket ve zulüm. Umarım bir gün nezaketin ağır bastığı bir dengeyi görebiliriz. Aksi takdirde siz ve ben gerçekten gelecekte ne olacağını bilemeyiz.
Elbette. Geçmişle bugünü kıyasladığımızda çok farklı iki dünya var. iki binlerin başında milenyum sürecinden ve sınırların kalktığı bir dünyadan bahsediyorduk. Ama bugüne gelindiğinde ülkelerin sınırlarına geri kapandığı bir süreç yaşıyoruz. Ama bir taraftan da dijitalleşen bir dünyadan bahsediyoruz. Sizce artık roman okumalardan uzaklaşıyor muyuz ve bu durum sizin gibi yazarları, edebiyatçıları nasıl etkiliyor?
Ben bir yazar olarak etkilediğini düşünmüyorum.
I don't think uh, me as a writer. I don't think somebody, if somebody
Yani bir kişinin fiziki olarak o kitabı eline alıp okuması ya da Kindle'dan okuması ya da bilgisayardan okuması, hatta dinlemesi beni rahatsız eden bir şey değil.
or Kindle or, or even indeed if even doesn't bother what I'm doing.
Benim işimi etkileyen bir şey değil.
But the first part of the question, okay, I think it's a good thing.
Ama sorunuzun ilk bölümüne dönersek, yani dijitalleşen dünyaya, bence bu iyi bir şey.
I think it's a good thing, particularly for countries, poor, uh, prosperous countries take a choice.
Özellikle de yoksul ülkelerde olanlar için. Müreffeh ülkelerde bu bir tercihtir.
Laptop, do I iPad, do I buy the book?
Ben dizüstü bilgisayardan mı kitap okuyacağım, iPad'den mi okuyacağım, yoksa kitabı satın mı alacağım?
How do I buy the book? Do I download it? Um, for in many places, the, the internet and the mobile phone
Bu kitabı nasıl satın alacağım? İnternet üzerinden mi alacağım, yoksa kitabın dijital versiyonunu mu indireceğim?
uh, liberating, um, because
Pek çok yerde internet ve cep telefonları sizi özgürleştiriyor.
keep in touch. Phone allows you to do.
Çünkü sadece irtibat kurmanızı sağlamıyor, aynı zamanda bilgiyi almanızı, okumanızı sağlıyor.
Use it uh, do things.
Ama burada mesele artık insanların okumuyor olması. İnsanlar okumak yerine artık izlemeyi tercih ediyor.
Well, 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 fine.
Tamam iyi, bırakın yapsınlar.
Let them do that. That's fine. Let them.
Ama burada bahsetmek istediğim gelişmiş müreffeh ülkelerde tüm bunlara erişim var.
But I'm talking here about people who are, you know, in prosperous where they have
Söylemek istediğim şey şu, eğer siz az sayıda kitabı olan bir kütüphaneye sahip küçük bir kasabada yaşasanız bile, İnternet size tüm dünyaya erişimi sağlayabiliyor.
to be wish. Now the, uh, the internet allows you to have access So it's
Söylemeye çalıştığım şey bu.
if on the other hand wants to watch whatever, then perhaps those people are going to do something
Video izlemek istiyorlarsa diğer taraftaki de zaten eşit olarak o videoyu izleyecektir.
their time anyway.
Peki Nobel ödüllü bir yazar olarak siz kimleri okuyorsunuz? En beğendiğiniz yazarlar kimlerdir?
<laughs> Oh, too many.
Çok fazla var. Bu aslında cevaplanması imkansız bir soru.
This is, this is an impossible question to answer. There are just too many.
Çok fazla var.
Not, uh, and also over the years, you know, you read this one, you read that one, you read everything of this one.
Ayrıca yıllar içinde çok fazla şey okuyorsunuz. Charles Dickens'a en çok hangi romanınızı beğeniyorsunuz diye sorulduğunda hepsi benim çocuklarım demiş.
I think that Charles Dickens was asked which of your novels are your favorite, and he said they're all my children.
Bana hangi çocuğumu daha çok seviyorsunuz diye sorar mısınız şeklinde yanıt vermiş.
You ask me to say which of my children
Bunu anlıyorum da sizin romanlarınızı sormuyorum. Sizin okuduğunuz diğer yazarları soruyorum.
Aynı şekilde hissediyorum.
I feel the same way about them. I think, well, I, I and they all give me different pleasure.
Hepsi bana farklı farklı hazlar veriyor.
Peki o zaman hiç Türk yazar okudunuz mu, böyle sorayım.
Orhan Pamuk.
Pamuk,
Herkes Orhan Pamuk'u okur.
um,
Birkaç yazara daha denk geldim.
uh, who wrote about, uh,
Bir yazar daha vardı. Bir saniye, kütüphaneden bakmam lazım ismine.
oh, that's it, uh, Ahmet Altan.
Ahmet Altan. Onun birkaç eserini okudum.
So I've read some of his stuff, um,
Ama derinlemesine Türk edebiyatına girmiş değilim.
but not full about Turkish writing.
Ama Orhan Pamuk'un tüm eserlerini okudum.
But I have read everything, I think, of Orhan Pamuk
Artık sona geliyoruz. Arkanızdaki duvarda bir tabak görüyorum. Bir miktar Türk işi gibi bir irtibat var mı?
Türkiye'yi birkaç kez ziyaret ettim. Bu bana eski bir öğrencim tarafından hediye edildi. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne döndüğünde beni okullarına davet etmişlerdi. Birkaç hafta Türkiye'de vakit geçirmiştim. Bu bana o ziyaretimi hatırlatması için verilmiş bir hediyeydi. Bir geyik figürü var. Sanırım Ankara'nın amblemlerinden biri. Böyle tatlı bir hediyeydi.
Türk halkına, Türk gençliğine edebiyat konusunda vereceğiniz mesaj nedir?
Türkiye'ye gelmeyi, ülkenizi ziyaret etmeyi ve insanlarla vakit geçirmeyi seviyorum. Lütfen okuyun ve okurken keyif alın. Sadece benim eserlerimi okurken değil, tüm diğer yazarların eserlerini okurken de.
Son olarak Nobel ödülü sanırım bir edebiyatçı için en tepe noktadır. Gelecek yıllara dair hedefleriniz nelerdir?
Bir daha benimle konuştuğunuzda şu anda ne yaşadığımın, daha sonra neler olacağının çerçevesini anlatır, bu sorunuza o zaman cevap veririm. Ama şu anda kafamın içi çok karışık. Şu anda günleri sadece geldiği gibi kabul ediyorum.
Sayın Profesör Gurnah, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir mülteci olarak başladığı yepyeni bir dünyada başarı basamaklarına adım adım çıkan, içinde bulunduğu ülkeye adapte olup Nobel Edebiyat Ödülü'ne uzanan ama geldiği yeri de hiçbir zaman unutmayan ve oradaki hayatları okuyuculara anlatmayı da ömrü boyunca sürdürecek bir kalemi dinledik. İstanbul'dan özel röportajla karşınızdaydık. İyi günler.